Evet sevgili seyirciler. Bu da görmüş olduğunuz gibi süpürge diyoruz biz buna. Malların altını süpürmeye, ahırda, yani her cihetçe işe yarayan malzemeler. Köyde kaldı mı böyle işleri tek tek yapacaksın. Bunlar olmadan olmuyor. Yani şöyle uğraşıyorsun, yapıyorsun böyle tek tek. Kasım Conmak şunu da ayarla. Böyle birer birer uğraşıyorsun işte. Hiçbir şey öyle göründüğü gibi kolay değil. Bunlar bir bir biraz zahmetli ama bu kadar da olacak. Kolay kolay hiçbir şey elde edilmiyor. E, emek verilmeden hiçbir şey olmuyor. Bunlar da böyle bir şeyler işte. Aha, bunlarla böyle kapının önünü bir süpüreceksin. Ahırı malın altını süpürmeye, sağa solu süpürmeye bunlar on numara. Bunlar güzel işler. Kasım yaptığımız bu, bu kadar mı lan iş? Yapamışık oğlum biz.
Ya ne istiyorsun lan?
Nasıl daha ne istiyorsun? Bunlarda ortalama bir tane yağ yapmak için ortalama en azından bir elli beş altmış tane olması lazım. Bir tane süpürge çıkması için elli beş altmış tane olması lazım. Bunlar böyle. Böyle güzel güzel şöyle mesela. Heh. Yarısı da evde var zaten. Bunlar güzel şeyler işte böyle. Köyde kaldı mı her şeyle ilgileneceksin şöyle. Tamam mı Conban? Tamam yeter bunlar. Bir bu kadar da evde var.
Tamam.
Al sana bir süpürge işte. İşte gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, değerli dinleyiciler. Bunun bir yarısı da var evde. Birleştireceğiz. Tertemiz bir süpürge çıkıyor bunlar. Kapı süpürme ya, kapının önünde, ahırda falan. Güzel işe yarıyor. Görüyor musun ama? Buna bir de güzel de bir sap lazım. İşte böyle şeyler. Şu gavujiyedir. Bir de